Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte en çok sevdiğiniz serilerden birisi olan yapı kapışması çekiyoruz. Yanımda Bebek Sonic arkadaşım var. Bugün sizlerle birlikte neler neler yapacağız biliyor musun Bebek Sonic?
Ben bugün hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Bugün hiçbir şey söylemedin Enes amca bana.
Evet, bugün Tails, Sonic ve Knuckles yapacağız.
Oo, o zaman let's go.
Aynen, sizinkileri yapacağız yani, biliyorsun.
Tamamdır. Nasıl yapacağız?
Böyle bir şey yapmayacağız Bebek Sonic. Bu ne böyle?
O ne? Bir şey yaptım işte.
Hiç de güzel olmadı. Neyse, bugün farklı farklı şeyler olacak Bebek Sonic. Nasıl farklı farklı şeyler olacak? Mesela birisi ya da ne bileyim bir tane bir şey gelip sana vurabilir. Ya da farklı şeyler olabilir. Başına farklı şeyler gelecek bugün.
Seninki ne?
Benimkine de aynı şekilde. İkimize de farklı şeyler gelecek kafam başımıza. Bakalım kim bunlardan sağ salim kurtulacak ve build'ini tamamlayabilecek.
Oo, ben yaptım bunu. Bu basit bir challenge yani.
Tamam, görürüz. Hadi bakalım, hazırsanız arkadaşlar başlıyoruz. 3. Bebek Sonic geçene.
Hadi bakalım. Gelsinler.
2, 1 başlar. Arkadaşlar tabii ki de öyle bir şey yok. Ben Bebek Sonic <laughs> kandırma amaçlı öyle bir şey söyledim. Ben Bebek Sonic trolleyeceğim için. <laughs> O da hani aa Enes Emre sen mi yapıyorsun demesin.
Başladık bakalım. Ben kesinlikle yeneceğimi düşünüyorum.
Attım arkadaşlar pastemi.
Evet, şimdi galiba gelmeye başladı. Oyunum döndü.
Evet Bebek Sonic benim de dondu. Bakalım neler geliyor acaba? Çok merak ediyorum. Şöyle pastemi attım arkadaşlar. Halen heh, geldi geldi, tamamdır. Bakalım şöyle bir. Oo, Tails'imiz. İlk olarak Tails yapıyoruz Bebek Sonic, bilmiyorsan.
Ana ana, ben de çok iyi yapıyorum babamı yani.
Lan Tails yapıyoruz ya. Allah Allah. Hemen şımarıyor. Gördüğünüz gibi Tails'im mükemmel değil mi ya? Yine bunu bizim pro mimar yaptı. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Gözlerine falan bakın. Çok tatlı değil mi? Ben Tails'i çok seviyorum. Bebek Sonic gibi. Çok tatlı bir karakter. Şimdi hemen görünmezliğimi içiyorum arkadaşlar şurada. Çok güzel komutlarım ve trollerim var. Evet arkadaşlar, içtim şimdi sütümü. Bakalım Bebek Sonic ne yapıyor? Hop. Aha. Gördüm.
Teyze canım arkadaşım, ben şimdi nasıl yapacağımı biliyorum, merak etme.
Arkadaşlar şimdi burada bir sürü trollerim var. Ben size göstereyim. Bunu zaten Bebek Sonic biliyordur diye düşünüyorum ama bakalım biliyor mu bilmiyor mu, o zaman belli olur. Şöyle koydum arkadaşlar.
Ne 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 bu ne? Pişman. O ne ne? Obo! Bu dakika, ben bunu biliyorum. Bu nasıl kayacağım ki patlatmadan? Nasıl kananıyor bu? Altını kayacağım.
<laughs> Bakalım altın bak, başarabilecek mi? Şu an zamandan yiyorum arkadaşlar. Bakalım.
Şöyle poş 2 poş 1 yapacağım. Böyle yapacağım. Oldu. Ana.
Ya işte ne oldu?
Of, ne yapacağım ben? Galiba patlatmak zorundayım.
<laughs>
Bu nasıl olmuş ya? Ben bu boyutu nasıl bitireyim ya?
Hadi hadi yaparsın Bebek Sonic ya. Hemen ağlıyor arkadaşlar. Burada farklı farklı trollerim var. Bunlar çok farklı troller arkadaşlar. Şunları göstereceğim. Bunlar komut biliyor. <laughs> Ama hepsi birbirinden farklı komut biliyor. Bu Game Mode 0 olması gerek. <laughs> Bebek Sonic Game Mode 1 asla çıkamayacak.
Ulan ne oluyor? Lan! Lan gama çubuğuna nasıl geçmiyor? Lan gama bine geçmiyor. Lan yardım edin! Lan gama bine. Ay senin lan, ben bu bitti oğlum, ben bunu yapmayacağım. Bitti oğlum, bırak çalış, bu basitti hani. Enes amca. Oha, ne oldu mu ya?
<laughs> <laughs> Arkadaşlar bakın Game Mode 0'da yapmaya çalışıyor. Yazık garibim ya. Son 30 saniye. Son 30 saniye.
Neyse damat bile geçemiyorum Enes amca.
Nasıl ya? Hey öyle bir şey yok. Tamam bebek Sonic düzelttim.
Tamam bana düzelttin mi? Damat bile geçebiliyor muyum?
Evet düzelttirdim. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar şöyle yapıyorum ben yaptırıyormuş gibi yaptırdım. Bakın bu ne lan? Bu nasıl Tails? Tails'in iki gözü mavi ki. Sarı mı? Böyle miydi Tails'in iki gözü ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Ulan Tails ya canım arkadaşım seni bile yapamadım.
Son 10 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bitti bakalım. Geliyorum bebek Sonic.
Ah be.
Geldim bakalım. Bu bebek Sonic bu ne ya?
Ya bu senin çok zormuş, sana ne yaptı?
Bana sadece böyle vurdu gitti.
Yok artık. Ne diyorsun ya sen Enes amca? Bana ne yaptı sana ne? Oha. Bu tenis mi ne bizim tenis?
Evet.
Vay anasını be. Bir de benimkine bak ya. Enes amca seninki hiç vurmamış gibi. Sen bunu nasıl yaptın ya?
Bebek Sonic bana vurmadı ki ya. Şöyle bir tane dokunu gitti.
Ulan Hakan bile yani senin tarafını tutuyor. Ben neden hep kötü insan oluyorum?
Tamam bebek Sonic ya. Bir dahakine sana yapmaz. Ben sana hatta daha fazla 2 dakika daha fazla veririm.
Vay yemin et.
Valla yemin ederim. Bunu kaç puan veriyorsun bebek Sonic bana?
Ben sana tabii ki Enes amca güzel puan veriyorum. Yani 5 puan veriyorum yani.
En yüksek puanımız 5 mi olsun 10 mu?
5 olsun ya.
Tamam. Öyleyse ben bunu ne olarak sayayım?
Enes amca onu 5 olarak oynuyor mu?
Ben de sana 3 veriyorum bebek Sonic. Pek suratı ağzı da belli değil ama hadi 3 olsun ya.
Eyvallah Enes amca. Valla bir vereceğim diye çok korkmuştum.
Yok yok hadi gel. İkinci turda ise Sonic yapıyoruz bebek Sonic. Hadi bakalım Sonic yapmaya geçelim. Oha! Arkadaşlar Sonic'e bakın. Ya ayağı falan dışarıda durdu. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi ben tekrardan göremezliğim için bakalım bebek Sonic ne yapmış. Ona güzel trollerim var hala. <laughs> Bakalım bakalım ne yapmış.
Vay be babamı güzel yaptım bu sefer ya. İyi ki bana dokunmadılar bugün.
<laughs> Arkadaşlar yine çok kötü yapmış ya. Vallahi billahi çok kötü olmuş. Şöyle bir tane sandık koyalım arkadaşlar şuraya. Bunun tuzak olduğunu anlar herhalde ya. Bence anlar. Şöyle bir tane de elmas atalım üstüne.
Ana ana. Ne bu sandık ne be? Aha. Oo, koydum anne.
<laughs> Dediğim gibi arkadaşlar onun tuzak olduğunu anlar. Şimdi asıl olaya gelelim. Şöyle yazalım. Bebek Sonic. Sonic dediğimi hemen yap. Yoksa her şey yok olur yazacağım arkadaşlar. Sonra dediğimi yaptıracağım.
Anam ne oluyor lan?
<laughs> Bu ne?
Babamın suratını çok iyi yaptım. Aynı saçlı dedem gibi oldu.
<laughs> Ha.
Bebek Sonic dediğimi yap yoksa her şey yok. Neyse tamam tamam abi lütfen yapma.
<laughs> Şimdi bakın arkadaşlar, ona ne yazacağım. Set, bir dakika, set.
Abi tamam yapma lütfen, niye açacağımı söyle.
Set 252 çek her yere Sony'e yazdım arkadaşlar.
Sen tüküreceğini tamam abi valla yok etme ne onu.
Tamam, etmiyorum arkadaşlar. Sony'e dedim, bakın. Sony'e dedim. Bakalım yapıyor mu?
Abi bir dakika valla yapma.
Hadi bakalım, yapıyor arkadaşlar <laughs> vallahi. Çeksin bakalım set 252. Bakalım ne oluyor şimdi. Oo. Hadi bakalım bebek Sonic yapıyor mu? Aa, dondu galiba. Dondu mu be?
Abi yaptım.
Bende dondu arkadaşlar. Aha. Oo.
Oyunu çekeyim abi.
Ya ağlamasın, tamam. Onu da çek. Onu da çek. Ha, çektirelim arkadaşlar da. Ha, tamam.
Ya abi diyecekti ne? Buna kaldı burada. Enes amca nasıl yapmış ona bakayım bari.
Aa, bana bakıyor, hilebaza bak. Neyse ben de hilebazım da. Bakalım bana bakarsa ceza vereceğim ona arkadaşlar, bakalım. Şuradan şöyle lay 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 lay.
Ne güzel yapmış adam yine. Ben mükemmel yapmış.
Aa, bebek Sonic. Bebek Sonic bakmasana ya.
Bakmıyorum tamam.
Sen görürsün şimdi arkadaşlar ben buna ne yapıyorum. Bakayım, halen bakıyor, bak bak bak, ben görmüyorum. Bak bebek Sonic.
Ne oldu Enes amca?
Bu build'inde ne yapıyorsun şu an?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey? Tamam, durdu. Şunları çekeceğim. Heh, bakalım. Bebek Sonic ne oluyor? Ne yapıyorsun?
Aa, Enes amca ne oluyor? Bırak beni.
Sen beni bırak asıl. Gitme. Manyak mısın ne?
Ya bıraksana.
Ya bıraksana bebek Sonic. Ya benim taklit etme.
Ben etmiyorum ya. Mama bana böyle adam yapıyor, büyük adam.
Ya bitti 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 bu süre. Bu ne ya? Beni bıraksana bebek Sonic.
Ulan ben yapmıyorum diyorum sana. Özürlü.
Sensin özürlü, bıraksana beni. Lan peşimi bırak. Lan nasıl bu kadar hızlı ışınlanıyor? Lan bıraksana peşimi.
Sen benim başım buna karşı. Sen benim başımdasın.
Sen benim peşimdesin şu an. Senden başka kim benim peşimde olabilir? Game Mode 1'e, Game Mode 0'a da geçirdi beni şu adam. Bıraksana beni.
Sen beni bırak. Acı sen bana içinden ölsün. Sen abi görüyorum.
O zaman bir dakika, tamam. O zaman ben sana ışınlanıyorsam şu tarafa bakma. Tamam, sol tarafa bakma. Sol. Bak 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 bak, sen yapıyorsun.
Ulan bu ne ya?
<laughs> Ulan bu ne bebek Sonic?
Ulan. <laughs> Ulan sen şundan kalkayım.
Bunları kıramam. Game Mode 1'de değilim. Bir dakika. Game Mode 1'e geçeyim. Bu ne ya? He, sonunda be. Git başımdan.
Ulan sen yaptın sen değil mi lan?
O adam yapmış. Ben ne bileyim, Allah Allah.
O adam kim? Ben sana sıfır bunu anlamıyorum.
Sen bana ışınlandın. Sen benim eşyalarımı gördün. Ben sana 0 puan veriyorum.
Bana ne? Sen bana bakayım. Oo, ne güzel olmuş lan.
<laughs> Arkadaşlar ya bakın arkadaşlar ya. Bebek Sonic ne yapıyor?
Ay canına, ay canına.
Adam sana ne yaptı ki benden hıncını alıyorsun?
Bilmiyorum bana bütün seni yap dedi beni.
Tipe bak ya, Sonic'in tipe bak. <laughs> Komik olmuş. Tamam bebek Sonic, hadi ciddi puanını ver. Vallahi gel gel. Neredesin? Neredesin?
Geldim tamam. Bana sen yapmadın değil mi?
Ben nasıl yapayım bebek Sonic ortada duruyordu komple, tam şurada. Yani benim yerimde olsa ben yaptım derdim zaten. Onun dışına çıkmak yasak.
Aynen biliyorum tamam Enes amca.
Tamam hadi gel. Ben de sana bebek Sonic 5 puan veriyorum. Güzel, komik olmuş.
Valla mı?
Vallahi komik olmuş ve güzel olmuş yani. Ellerine sağlık.
Senin de Enes amca sağ.
Benim pek ellerime sağlık değil gibi. Yıkmışsın benim güzelim Sonic'imi. Neyse tamam. Hadi 3. tura geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3. turda hile yapmamayı düşündüm. Çünkü neden? Bebek Sonic'e <laughs> çok şey yaptım. Bir de şu an Bebek Sonic 3 puan, 5 puan, ben 5 puan. Bir de kaç puan? 5'e 5, 10, 8 puan. Arada 3 puan fark var galiba. Ya da 2 puan ya da 4 puan bir şeyler var. Ben kendim yapacağım Knuckles'ı. Şöyle yapayım arkadaşlar. Boşuna zamanımız gitmesin. Hemen SP. Bir de arkadaşlar bu komut bloklarının eğer komutlarını da istiyorsanız yorumlarda yazarım. Eğer çok isteyen olursa tabii ki de. Yoksa yazmam. Çünkü özel. Bunları kimse yapmamıştır. Başka hiçbir kanala benzemeyiz biz. Bir dakika, bu yanlış oldu. 14 değil. 35 14. İlk olarak nasıldı? 35 1 yapalım arkadaşlar. Bu ayakkabının alt tabanı olsun. Şunu da şöyle yapalım. Ayakkabının alt tabanı. Sonrasında 35'e kaçtı ki? 9 muydu ya? Griydi galiba Knuckles'ın ayakkabısı. Aynen. Gri olması gerekti. Doğru bilmişim. Şuraya da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Birazcık şey oldu. Bunları ben düzeltirim. Ya da düzeltmem, bir şey olmaz. Güzel olur. Şöyle 14 2 yapalım. Yok, 1 yapalım. Yine aynı şekil. Şöyle uzatalım Knuckles'ımızın ayaklarını. Bakalım nasıl bir Knuckles yapsam. Normal düz duran bir Knuckles yapayım bence. Şuralardan da şöyle yapalım.
Oh ne güzel oldu valla. İyi ki bunu yapmışım ya.
Bebek Sonic ne yaptı acaba, merak ettim. Bir bakayım Bebek Sonic arkadaşlar. Güzel, benim Knuckles iyi gidiyor. Bakalım Bebek Sonic'in. <gasps> Oha! Bu nasıl yaptı arkadaşlar? Bebek Sonic'e bakın.
Valla iyi ki mükemmel yapmışım.
Hile yapmamış mı arkadaşlar? <laughs> Hile yapmış. Ben şimdi bunu cezalandırmaz mıyım? İzleyin arkadaşlar, bakın şimdi ne yapıyorum. Şunu şöyle koydum mu Bebek Sonic?
Abo ne oluyor lan, hocaya gidiyorum.
<laughs> Arkadaşlar Bebek Sonic. Bebek Sonic.
Una yardım edin. Enes amca.
Bebek Sonic ne oldu? Niye geldin?
Anam Enes amca.
Ne oldu?
Hile yaptım. Beni cezalandırıyor adam.
Ulan hile yaparsan böyle olur.
Hayır. Gidiyorum.
Bebek Sonic dur. Daha video bitmedi. <laughs> Bebek video bitmemişti ya. Arkadaşlar bebek Sonic uzaya gidiyor. <laughs> Bu komutu uzaya gönderiyor arkadaşlar. Bu komutları istiyorsanız yorumlarda <laughs> yazın. Ben yazarım arkadaşlar size komutları. Umarım video beğenmişsinizdir. <laughs> Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Yana çıkan videoları tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bebek Sonic bu arada hileleri ben yaptım. Uzaya gitmeden önce tekrar söyleyeyim.
Nasıl ya yine neydeyken?
Yani ya sana yapılan komiklikleri ben yaptım. Yine şaka olsun.
Ulan Enes amca sen bitmez misin lan, gel lan buraya.
Yanıma gelebiliyorsan gel. <laughs> Yanıma da gelemiyor arkadaşlar.
Enes amca beni buradan kurtar bak ha.
Kurtaramam. Görüşürüz. Ben gidiyorum.
Enes amca beni burada sakın böyle bırakma Enes amca.
Arkadaşlar yandaki videoları tıklamayı unutmayın. <laughs> Hoşçakalın. Bay bay. Tamam gel kurtarıyorum.
Enes amca kurtar lütfen.
Aa, kurtarmayacağım. Görüşürüz.
Enes amca. Gel buraya gel.